Değerli izleyiciler, merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoya daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Başarılı sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayız. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. Değerli izleyicilerim, sizler ne düşünüyorsunuz sevilen oyuncularımızla ilgili? Düşünceleriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı sakın unutmayın değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız arkadaşlarım.